Selamlar arkadaşlar, selamlar, selamlar. Bugün TikTok yayınında full halay çektik. Allah Allah. Yorulduk, yorulduk. <laughs> Ekran başındakilerin de halay çektiğine eminim. Yani kanıtlayamam ama eminim yani. <laughs> Çok güzeldi. <laughs> Sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım gününüz güzel ve enerjik geçiyordur. Ben yine G T A oyununa devam edeceğim. Çok sevdim, çok beğendim. Eğer siz de beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Severek ayrıldık, ona yanıyorum. Unutmam bu kokunu burcu burcu. Ben yatak döşek hasta yatıyorum. Sen gelmeden olamam ki taburcu. Nereden aklıma geldi bu ya? Evet, ne diyor? Kamera geliyor ya arkadaşlar. Muş'ta dokuz özel geliştirme seçeneğiyle artık stoklarımızda. Aa, Muş'ta gelmiş arkadaşlar silahçı. <laughs> Silahçı mesaj atıyor. Mesajlarımız da var. Silahlar artık stoklarda. Ne? Say Doktor Fred Lind. Doktor, doktor bize mesaj atmış. Sevgili Michael, seni dün görmüş olmak çok güzel. Terapiye devam etmemizin önemini vurgulamak istiyorum. Tedavinde büyük bir eş, eşik noktasındayız. Bu gerçekten büyüleyici bir süreç. Bu sürecin en anlamsız gözüktüğü kısımları aslında en çok işe yaradığı zamanlardı. Hayat anlamsız değil, gerçekten zarar görmüş gibisin ama birlikte seni tekrar hayata kazandırabiliriz. İlaçlarını almaya devam etmeni ve kitapları okumanı tavsiye ederim. Seni o kabuğundan dışarı çıkaracağız. Dostum, bu işte beraberiz. Bildiğin gibi seninle birlikte bu işte olmaktan mutluluk duyuyorum. Harika birisin Michael. Ama korkarım ki bu ülkede ilaçlar sadaka niyetine verilmiyor ve buna ek olarak söylemek istediğim şu ki terapi ücretlerinde yüzde yetmiş beş gibi bir artış yapmak zorunda kaldım. Ne bu? Ha, ben diyorum doktor niye bana mesaj atıyor? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Eve gidelim mi artık? Ama benim arabam yok. Ben araba alayım. Severek ayrıldım, yanıyorum. Ne diyor? Amanda mesaj atmış arkadaşlar. Michael, o kortu satın aldın ama hiç kullanmıyorsun. Tutuşum ve top kontrolüm gayet gelişmiş. Hocam benim üstüme çok düşüyor. Senin hocana ha. Bu hocalar. Şurada Ami var mı? Ami yok, motor var. Neyse. Arabaya binelim ya. Kır gitsin. Lütfen şarkı marka açma. Şarkı açma, telif yiyorum. Şarkı açma yeter artık be.
Eve gitmeyelim mi ya? Soru işareti var, oraya mı gidelim ya da? Soru işaretine gidelim ya. Zengin adama araba çaldırttım arkadaşlar. <laughs> İstese satın alırdı. Ama ne kadar parası var onu da bilmiyorum ki. Burada kırmızı bir şey yanıp sönüyor.
No! That guy's stealing my bag!
Bu ne?
You, please, help me! Hey, you!
Aa.
Aren't you gonna help me?
Yardım et bana diyor. Bir herif diyor benim çantamı çaldı diyor. Ya seninle mi uğraşacağım normalde ama. Hadi uğraşayım be. Nerede bu herif? Şurada. Kaçıyor. Gel lan.
You don't want to mess with me, cabron.
Oo, silahı da var arkadaşlar. Nereye gideceksin? Sağ sol. Tamam. Gel bakalım. Yola çıkma yola. Seni var ya. Yola çıkarsan çok fena yaparlar.
Back the fuck off, man.
Ya, hızlı koşuyor ha. Arkadaşlar hızlı koşuyor. Arabayla mı devam etseydim yoluma? Benim silahım var mı? Var. Ayağından vurayım, bacağından. Aa, polis beni kovalıyor. Ya polis de başımız belada ya. Michael da bu işe sokmazsın yani. Ah be, adam kaçtı sanırım.
God damn it!
Silahım yok ki. Yok ki. Kondisyon seviyem bitti diyor arkadaşlar. Yürü. Aha polis. Polis peşimde. Polis peşimde. Polis peşimde. Hayır. Lanet olsun hırsız. Senin yüzünden bu hale geldim. Ben bu hallere düşecek adam mıydım be? Ha, kaç tane polis beni kovalıyor arkadaşlar? Sanki bir şey yaptık ya. Topu topu bir iki silah sıkmışız yani. Ne var yani? Ters yön. Ters yöndeyim.
You got lucky, buddy.
Ya yürü git ya. Arkadaşlar bu araba çok kötüymüş. Hiç gitmiyor. Bu araba çok kötüymüş. Aa! Aa!
Out the way.
Araba aşırı kötü arkadaşlar, gitmiyor. Araba aşırı kötü. Ya bir yürü git. Ya ben zengin adamım, bırakın beni be. <laughs> Salaklar. Tövbe yarabbim, birbirlerine çarptılar. Öyle demeseydim iyiydi. Ya git artık araba. Araba hiç gitmiyor arkadaşlar. Ha, manyak mısın? La hiç gitmiyor araba. Şimdi araba da çalamam. Durursam sıkıntı. Ya polis bir çekil git ya. Vallahi tamam, bir daha yapmayacağım ya. Özür özür. Özür özür. Ben nasıl kendimi şey yapacağım ya? Dibimde arkadaşlar, dibimde. Ben bir yakalansam mı ya? Bilemedim. O kadar kötü ki. Çok yavaş. İn in. İn lan. İn. Oha. Oha. Ezdi beni. <laughs> Öldüm arkadaşlar. Neyse, hastanede doğarım şimdi. Sıkıntı yok. Param ne kadar? Ha, evet. Canlandırıyorlar. Ha, yedi bin dört yüz yetmiş dolarımız varmış. üç yüz doksan dolarımız gitti. Öf. Niye bu kadar pahalı be? Ya ben deli divane koşuyorum ya. Şuradan araba. Arabam yok mu benim ya? Bu arabayı istemiyorum. Bana güzel bir araba. Ne olur? Şu jip olur mu? Yok şöyle. Sen binsene kardeşim ya. Hadi inin. İn lan. İn, işimiz var. Beni kovalama. Ben bir şarkıyı kapatacağım. Hı. Şimdi arkadaşlar ben şu soru işaretine gidecektim en son. Ama saçma sapan olaylara girdim. Nerede bu soru işareti? Come on. Come on. Motorlu çekil şuradan. Benim sabrımı sınırlarını zorlamayın ya. Aa! Nerede bu soru işareti?
<laughs> Kaç tane soru işareti var? Düz gidelim arkadaşlar. Şu dümdüz gittiğimizdeki soru işaretine gideceğim. Of, nasıl geçtiğimi gördünüz mü? Bu araba yine fena değil. Ama ben kendi arabamı istiyorum ya. Diğer karakterin arabası.
Oh,
Lan soru işareti nerede ha? Dümdüz gidelim. Birinci sol değil, ikinci soldan. Buradan değil. Of, virajı iyi aldım ha. Ne kadar uzakmış bu soru işareti. Nerede bu? Ha, bir yukarıda mıymış? Şurada bir yerde. Hadi burada inelim. Koş Michael, koş. Karım mı bu?
Not now.
Ha.
Message from me, get off your fat ass.
I see this uh, exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife.
No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm thirty-nine and single.
Başka bir kadın mı?
It doesn't worry me a bit.
Easy.
I'm not stressed out at all. Now go fuck yourself.
Are you okay?
Yes, I'm okay. Just fuck you. All of you. I'm on a run. Mm.
Well, you seem a little upset.
I could still run you into the fucking ground.
<laughs> Okay. Hey, I played high school football, all right, sweetheart? All state, Q B.
Şimdi koşu yarışı mı yapacağız?
Whatever. Just don't have a coronary. Let's go!
Hı hı.
Huh, whoa!
Ay.
Okay, man boobs, race you to the beach!
Koş.
I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
It's running. How much gear do you need?
I feel like I'm being chased by my creepy uncle.
Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean? Although that would explain a lot.
Fuck you!
Why are you so angry?
I'm not angry! I'm exercising!
Ay, kadın yaklaştı. Kadın iyi koşuyor arkadaşlar.
Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours! Own it! The road is for runners!
Hı hı.
Yeah! Red light burger shop's about to close!
Ha? Uçacaktım aşağıya.
Don't touch me! I can hear you wheezing!
Cidden kadın bizi geçti ha. Kondisyonumuz yok arkadaşlar.
You and my wife should hang out.
You can run around them, you know!
Karım ve sen birlikte takılmamalı mısınız?
Okay, here we go! Last push!
Ha, şerefsiz.
Come on! Flick the switch, Marianne! Let's go left!
Aldatıyor mu karını?
I thought I had issues, but you?
Tövbe yarabbim.
You give me hope.
I own you!
Kediye çarpmam.
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Kediye çarpmam.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy!
Sus be.
Disqualified!
Aa, ne oldu be? Beni düşürdü.
Pathetic! Are we running or walking here?
Ne oldu? Bir daha denerim. Demek sert oynamak istiyorsun kızım. Demek öyle.
Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for.
Ama bu kadına ben yetişemem ki. Sanmıyorum.
You're not exactly dressed for cardio. I can't believe you're cheating already!
Allah adil oynamayacağız. Kusura bakma bebeğim. Hiç kimse adil oynayacaksın demedi bana.
Back the fuck up, man.
Madem öyle.
Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours! Own it! Called exercise, you lazy idiot!
Kadın ne kadar değişik bir kadın ya. Ay. Arkadaşlar şaşırdım. Şaşırdım. Ay yaklaştım.
This must be so emasculating for you! Don't touch me!
Ama hep burada yetişiyor zaten bana ya.
You and my wife should hang out.
So sorry. You can run around them, you know! Too early! Classic schoolboy error! Okay, here we go! Last push! Come on, flick the switch, Marianne! Let's go lactic!
I thought I had issues, but you? You give me hope.
I own you!
Az kaldı.
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy!
Hadi. Az kaldı. Yeneceğim seni kızım. Oo, işte bu.
Huh, not too shabby, huh?
Totally null and void! I'd have annihilated you if you hadn't taken that shortcut!
Bak ya kestirmeyi kullanmasaydın diyor.
Yeah, whatever gets you through it.
Ya sus.
Oh, my chest. Fuck me.
Screw you! You're lucky I'm tapering for a
Nereye kız? Görev başarılı. Aa, işte bu arkadaşlar. Benim arabam yine yok ya. Öf. Vallahi bisiklete atladı gitti arkadaşlar. Bu şerefsiz karısını mı aldatıyor yani? Hem de yakın arkadaşıyla. Of. Nasıl bir araba be? Şöyle bir bakalım. Güzel duruyor. Hadi çalalım. <laughs> Ay alarmı öttü. Alarmı öttüyse iyidir. Araba. Radyo, radyoyu kapatalım. Nereden çıkacağız? Şuradan. Evet, bir görev daha yapalım. Burada bir soru işareti var ya arkadaşlar. Oraya bir gidelim. Nerede? Sola doğru gideceğim hep. Oo. Yalnız çok iyiymiş ya bu yol. Çok güzel. Selektör çakamıyor muyum ya ben buna? Korna falan. Varsa da ben bilmiyorum arkadaşlar. Şurada park şey yapalım, park edelim. Gidelim bakalım ne varmış burada. Bunlar mı? Aa, kondisyon mu diyor? Bunlar da kondisyon mu deneyeyim? Yok be. Canım istemedi.
Just a few bucks, man. You know, a dollar two.
Fear is a gateway drug to lies. Excuse me, sir. Can I talk to you for a second?
Hı. Buymuş.
The fuck are you talking about?
I am talking about a hotline straight to heaven that this state makes illegal. Yeah, this is what I'm talking about.
I don't give a fuck about reefer.
No, no, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie.
It's democracy at work, amigo.
Ne yapalım?
Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This, this is tyranny by morons.
Well, <sighs> I got things to take care of in a little place called reality.
Ee, benden ne istiyorsun? Allah Allah. Bunun için mi geldim ben soru işaretine?
You want a drag?
Ha.
Nah, I'm not a drug guy.
This isn't bushweed. This is mana.
Al işte.
I grow it myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana.
Alacak gibi.
Give me that. Yeah, here you hardly feel it.
Ha?
Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a pure, mellow high.
İçmese miydik ya?
But I do get concerned about the monsters.
Hı?
Yeah. I mean,
I'm sure they're nothing serious, but, uh, I never let them get too near.
Oh, the fuck?
<laughs>
That?
Uzaylıları öldür ne be? Oha! Şaka mı? Çok iyi ya.
You wanna mess with my head? Go ahead!
Gelin. Gelin hepinizi haklayacağım. Lan? O ne be? Oha.
Shit!
Arkamda.
I shake these fools!
Arkamda da varmış. Dört bir yanımdan geliyorlar arkadaşlar. Oha.
Away from me!
Yürü git. Değişik tipler.
Will you please go away?
Başka var mı? Şurada.
Are you?
Ha?
Hey, piss off already.
Ya nereden geliyorsunuz be? Her yerden geliyorlar.
Got me good this time!
Aa, kırmızı nokta olarak gösteriyormuş arkadaşlar.
I am done with this bullshit!
Ay. Her yerimden geliyorlar ama bunlar. Ya öf ya. Çok zor. Elim terledi. Tekrar deneyelim. Denemesi bedava. Hadi bakalım. Uzaylıları öldür.
I really screwed myself this time. I'll show you a bad trip, you son of a bitch!
Gelin biçler. Oha.
Nerede?
I'm blind! Where are you fuckers coming from?
Her yerden geliyorlar arkadaşlar.
God, my shrink is gonna have a field day with this.
Oha.
Ugh, my brain is melting.
Yürü git lan. Gördüğümü indiriyorum vallahi.
You ain't taking me down!
Beni rahat bırakın.
Finally fucking lost it! Are we finished yet? Any more of you freaks out there?
Kesin vardır.
Oh, shit. Oh, feels so good.
Aha. Gelin.
And after that, you see, <laughs> the liquor companies pushed for continued prohibition, which is <laughs> complete insanity.
Aa. <laughs> Hallettik arkadaşlar.
So I take it I can count on your support.
The fuck just happened?
Ya ne içiyorsun ya sen? Ne gerek var?
What are you talking about? We discussed globalization, the state.
Hı.
Stay the fuck away from me.
What? But it's a good cause.
Arkadaşlar bir görevi daha başarıyla bitirdik. Ve bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde bakalım Michael neler yapacak. Sizi seviyorum.
Democracy can suck my fat.
Hadi bay bay.